Ö, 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 ö. Ah bana bakın, ölüyorum. İşte bu feryatla başlıyoruz bugün. Moskova'da bir yemekhane önü. Üzerine kaynar su dökülmüş yaralı bir sokak köpeğinin sesi bu.
Evet. Böğrü yanık, aç, korkmuş ama bir yandan da çevresine inanılmaz bir dikkatle gözlemliyor.
Aynen öyle. Ve bu köpeğin adı Şarik. Elimizdeki kaynaklarda Mihail Bulgakov'un o meşhur eseri Köpek Kalbi'nden alıntılar.
1920'ler Sovyet Rusyası. Bulgakov'un kendi deyişiyle korkunç bir öykü bu. Tam bir hiciv ustası zaten.
Kesinlikle. Amacımız da Şarik'in sokaktan alınıp Profesör Preobrajenski'nin deneyine dahil oluşunu, sonra da o hem şaşırtıcı hem de rahatsız edici sonuçları sizinle birlikte adım adım izlemek.
Kimlik, insanlık, toplumsal deneyler, epey derin konulara dokunuyor metin.
Öyle gerçekten. Peki Şarik nasıl bir köpek başta, sokaktaki hali?
Şarik, hani sıradan bir sokak köpeği değil kesinlikle. Çok zeki, İnsanları kokularından tanıyor, tavırlarından anlıyor. Özellikle de gözlerinden.
Gözlerinden mi? İlginç.
Evet. Hatta kendine göre bir yöntemle Moskova tabelalarını okumayı bile söküyor. İşte et yazısını görüyor, peynir, hatta glavriba yani balık baş idaresi.
İnanılmaz, okuma yazma sökmüş resmen.
Kendi çapında evet. Tam da böyle yaralı, umutsuz bir haldeyken kaderi değişiyor. Profesör Filipp Filippoviç Preobrajenski çıkıyor karşısına.
Ve o meşhur Krakow sucuğu anı.
Aynen, o bir parça sucuk, Şarik için her şeyin başlangıcı oluyor aslında.
Profesör nasıl biri peki? O da ayrı bir karakter.
Oo, profesör bambaşka bir dünya. Kendinden çok emin, kültürlü, biraz otoriter ama. İlk başta Şarik'e bir şefkatle gösteriyor. Hani Fifi diye sesleniyor ona.
Anladım. Ve yaşadığı yer, o lüks dairesi.
Tabii, dışarıdaki o kaosla, sokakla tam bir tezat. Şarik için orası adeta bir cennet.
Ama o cennetin bir de laboratuvar kısmı var değil mi? İşler orada biraz değişiyor sanırım.
Hem de nasıl. Muayenehaneye alınınca Şarik'in içini bir korku kaplıyor. Kaçmaya çalışıyor ama nafile. Bayıltılıyor sonunda.
Ve profesörün aklında basit bir tedavi yok anladığım kadarıyla.
Hiç yok. Asıl amaç yaşlanmayı tersine çevirmek. Yani bir tür gençleştirme deneyi. Yöntem de oldukça radikal.
Nedir yöntem?
Şarik'in hipofiz bezi ve testislerini alıp yerine Klim Grigorievich Chugunkin diye birinin organlarını nakletmek.
Klim Çogunkin kim?
Kısa süre önce ölmüş, 25 yaşında, 3 kez hırsızlıktan sabıkası olan, balalayka çalıp meyhanelerde takılan, yani anlayacağınız biraz sorunlu bir tip.
Vay canına, riskli bir ameliyat olmalı.
Çok gergin geçiyor ama Preobrajenski tam bir cerrah ustalığıyla operasyonu tamamlıyor.
Sonrasını da asistanı Doktor Bormental'in günlüğünden öğreniyoruz. O notlar gerçekten tüyler ürpertici.
Kesinlikle önce Şarik'in tüyleri dökülmeye başlıyor. O bildiğimiz köpek havlaması gidiyor, yerine garip sesler geliyor. A, O gibi. Sonra abır.
Abır.
Evet, sonra onu da çözüyorlar. Abır valgır diyor. Yani Glavruba'nın tersten okunuşu gibi.
İnanılmaz bir detay bu. Daha neler var? Gülmeye benzer sesler çıkarıyor, sonra kaba saba küfürler savurmaya başlıyor. Arabacı, bize iki bira daha getir gibi. Resmen insanlaşıyor yani.
Tam olarak öyle. İki ayağının üzerinde durmaya başlıyor. En sonunda kuyruğu da düşüyor. Bu artık basit bir iyileşme değil, korkutucu bir insanlaşma süreci.
Ve bu sürecin sonunda da Poligraf, Poligrafovich Sharikov ortaya çıkıyor. Aynen öyle. Fiziksel olarak da tuhaf bir görünümü var. Kısa boylu, biçimsiz, başında hala köpek tüylerinden kalıntılar var, alnı dar ama asıl değişim davranışlarında. Nasıl davranıyor?
Aşırı kaba, sürekli küfür ediyor, ensesini kaşıyor hani sanki pire ayıklar gibi. Avuç avuç çekirdek yiyor, akşamları da apartmanı inletircesine balalayka çalıyor.
Profesörle arası nasıl?
Sürekli bir çatışma halindeler. Ben mi istedim beni ameliyat etmenizi diye çıkışıyor mesela. Ya da beni çok sık boğaz ediyorsun babalık diyor.
Babalık, profesöre yani, evet. Kendine yeni bir isim buluyor, Poligraf Poligrafovich Sharikov ve hak talep etmeye başlıyor. Benim de bu evde yaşama hakkım var, bana oturma alanı verin, bir kimlik belgesi lazım. İşte tam burada Bulgakov'un o toplumsal hicvi devreye giriyor sanki, değil mi? O bina komitesi, Şvonder filan.
Kesinlikle Şvonder ve o bina komitesi yani Binkom dönemin bürokrasisini temsil ediyor. Şarikov'u profesöre karşı bir koz olarak kullanıyorlar resmen.
Kışkırtıyorlar yani.
Aynen. Ona haklarını öğretiyorlar, onu dolduruşa getiriyorlar. Şarikov da Klim Çugunkin'den miras kalan o ilkel, her şeyi alıp bölüştürme sloganlarını benimsiyor hemen.
Profesör ne diyor bu duruma? Onun o meşhur bir lafı vardı. Yıkım dolaplarda değil, kafalardadır. Evet. Deneyinden duyduğu pişmanlık da korkunç. Şöyle diyor hatta. En tatlı, en sevimli köpeği alıp insanın tüylerini diken diken eden böyle bir musibete dönüştürmek için mi bunca zahmete girdim diyor. Başlangıçta biyolojik bir deneydi ama sonuç toplumsal bir canavara dönüştü resmen.
Aynen öyle. Profesörün korktuğu şey artık Şarik'in bendeki köpek kalbi değil, Klim Çugunkin'den miras kalan o insan kalbi. Kendi deyişiyle doğada var olan kalplerin en rezili.
Yani Şarikov'da sadece Klim'in kötü alışkanlıkları değil, onun o kaba proleter tavırları, ideolojisi de mi ortaya çıkıyor?
Tam olarak o. Bulgakov burada devrimin yaratmak istediği o yeni Sovyet insanı idealini Şarikov karakteri üzerinden acımasızca eleştiriyor aslında. Kaba, talepkar ama bilinçsiz bir figür.
Şarikov kendini emekçi sayıp hak iddia ederken profesör onu hala bir deney hayvanı gibi görüyor. Bu da dönemin sınıf çatışmalarını yansıtıyor belki de.
Kesinlikle. Bulgakov bu absürt durumla bürokrasinin en ilkel içgüdüleri bile nasıl kendi çıkarları için kullanabildiğini gösteriyor bize.
Peki sonra ne oluyor? Olaylar daha da kötüleşiyor sanırım.
Evet, işler iyice çığırından çıkıyor. Şarikov bir ara evi terk ediyor ama sonra geri dönüyor. Bir de iş bulmuş kendine.
Ne işi?
Belediyenin sokak hayvanlarını, özellikle kedileri temizleme alt biriminde yönetici olmuş. Akşam yemeğinde de profesöre pişkin pişkin anlatıyor. Dün kedileri boğduk da boğduk diye. Aman tanrım.
İnanılmaz bir son.
Gördüğümüz gibi yani bir gençleşme umuduyla başlayan bilimsel bir deney, hiç beklenmedik grotesk bir insanlaşmayla tam bir toplumsal kaosa dönüşüyor.
Bulgakov bu hikayeyle sadece bilimin tehlikelerini değil, 1920'ler Sovyet toplumunu, bürokrasiyi, yeni rejim ideallerini de hicvediyor anlaşılan.
Kesinlikle. Bu deney sadece biyolojik değil, aynı zamanda toplumsal bir deneyin de alegorisi adeta. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu deneyin sonuçları ve Bulgakov'un bu keskin eleştirisi hakkında?
Zor soru. Preobrajenski'nin deneyi sizce tamamen bir felaket miydi? Yoksa tüm o rahatsız ediciliğine rağmen topluma ve belki insan doğasına bir ayna tutan, çarpık da olsa bir başarı mıydı?
İşte bu tartışmaya açık bir nokta.
Gölgesini taşıyan bu varlık, bu yeni ve kaotik düzende kendine nasıl bir gelecek kurabilirdi? Bir şansı var mıydı?
Bulgakov pek umut vermiyor gibi ama belki de asıl sormamız gereken şudur. Bulgakov bu unutulmaz köpek kalbi metaforuyla bize insan doğasının hangi karanlık, hangi değiştirilemez yönlerini fısıldamaya çalışıyordu acaba? Üzerine düşünmeye değer.